Merhaba arkadaşlar, karşınızda ben bugün sizlerle birlikte Among Us. Dın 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 dın. Evet, Among Us'u bilirsiniz zaten. Among Us önceden çok popülerdi. Şimdi zaten kaybetti popülerliğini. Arkadaşlar, Am- Among Us şöyle bir oyun, bilmeyenler için söylüyorum. Ee, Among Us şöyle, aranızda bir iki katil oluyor. Bu katilleri bulmaya çalışırken görev yapıyorsunuz. Görevleri tamamlıyorsanız kazanıyorsunuz. Bir de düğme butonu var. Eğer katili görürseniz veya yerde bir ölü görürseniz rapor edebiliyorsunuz. Butona da basabiliyorsunuz. Butona bastığınızda e, bir toplama alanına gidiyorsunuz. Böyle oylama veriyorsunuz falan. Bilirsiniz zaten bu oyunu önceden çok güzel bir oyundu. Hmm. Arkadaşlar o zaman videomuza geçelim. Umarım arkadaşlar benim doğum günüm otuz bir Mart. O zamana kadar umarım abonemiz yükselir, iyi şeyler olur. Eğer otuz bir Mart'ta bir video gelebilir. O, o video ama çok özel olur. Yani çok farklı olabilir. Çok daha farklı kişiler olabilir. Yeni konuklar olabilir. Sonuçta o gün otuz bir Mart benim doğum günüm. Bir çok konuk gelecek, o yüzden dedim. Ee, videomu izleyenler bilir zaten. Ee, bir de arkadaşlar şu Hello Neighbor ne oldu, bu uçmuş. Bildiğin görüntülenme uçmuş, iki yüz elliden fazla görüntülenme almış. Ne yaptınız arkadaşlar? Alt üstü bir Hello Neighbor set çektim yani. Bu kadar fazla olacağını bilsem bilsem her şeyi yapardım. Ama çekemiyorum devamlarını. İki zaten yapılmıyor, hata çıkıyor bir hatadan. Üçte de zaten yani, e, olmuyor. Ben denedim, çok denedim. Bir iki kere denedim işte yani. O Hello Neighbor olmadı. Yani birden finale de geçemem zaten. Ama arkadaşlar ben öyle bir görüntülenme görmedim. O ne biçim görüntülenme? O kadar kişi varsa niye izlemiyorlar diğer videolarımı? Neyse şimdi videomuza geçelim. Play. E, doğru. Local mı online mı? Lokal olsun. Klasik. Ne ara girdik? Bir dakika, bu kendi sunucum mu? Bir dakika, kendi sunucum olmasın, başkalarına gerek. O zaman başka. Play online. Online doğru ya, kafam karışmış. Hmm. dokuz kişi mi? Ah be. Bir dakika, bir kere daha deneyeyim mi acaba?
Yine olmadı. Şuna gerek. Aa, buna girdik. yedi kişi olduk. Hmm. Ya önceden aslında bu oyun çok güzeldi ama şu an böyle o kadar da güzel değil. Hmm. I'm red. Purple. Hmm. Dedi gidiyoruz sanırım öyle bir şey dedi. Hadi bakalım. Şşş, hadi bakalım bir imposter çıkak. Crewmate. Bir imposter mı var ya? Ben ikinci ikile girmek isterdim ama boş ver. Fark etmez zaten yedi kişiyiz sonuçta. Yani öyle diyor. Öyle biliyorum. Bir dakika haritaya bakalım. Elektrik alanında iki görev üst üste mi? Elektrik alanını şuradan gidiyoruz. Allah'ım ya. Ortalıktan pek uzaklaşmak istemiyorum. Eğer katil beni çünkü vurabilir. Bulabilir. Lan rapor. Şimdi I'm red. Ya ben bunların dilinden anlamıyorum arkadaşlar. Türkçe dili de yok. O kadar rapor verdik. Ve Indorical. Indorical kim? Aa, şu mavili mi? Bence de Indokarl. Ne arkadaşlar, Indokarl diyorlar. Bence herkes. Bir dakika, Indokarl ne demiş buna karşı? Vay. Indokarl is imposter. Can't talk and is, is imposter. Kuatan kim lan? Ha. O kim? Kimse benden şüphelenmemiş. İyi oldu çünkü zaten Hazmil mi? Bu ne biçim isim lan? Arkadaşlar ismi ben koymamıştım. Kel rastgele seçmiş. Underdog Kel Imposter. Herkes de şu maviliye oy veriyor. Bir şu mavili oy, oy vermedi ama. Ya yetmiş beş saniye ver. Versin şu mavili ortadaki. De bitsin şu oylamaya. O zamana kadar bizi beklettirme kardeşim. Hadi video akıyor ya. Aa maç. Neyse. Indokar. Şu Indokar var ya, gerçek hayatta önümde olsa bir tane çakacağım ağzının ortasına. La hadi sene. Şimdi bak. Neyse. Ağzımı açtırmak istemiyorum videoda. Hadi be, hadi be. Zaman akıyor be. Oh, çok iyi oldu eğlendi ya. Bir saat oldu oy vermiyor. Allah Allah. Bir de imposter çıkarmış. Imposter mıdır acaba? Indokaral Bastia imposter. Imposter mı? Kazandık be! Victory! Vallahi doğru demiştim. Level dört olduk. Evet. Ama benim amacım bu değildi. Bekle, nerede? iki imposter olsun. üç olsun. Şaka yaptım. üç abartayım. Ya da üç mü olsun? Yok boşver, üç olmasın. on beş kişi mi? Ne yaptınız oğlum?
on dört kişi olduk sanırım. Yani yanlış bilmiyorsam. Kaptan şu pembeliymiş. Pembeli ve kaptan kostümlü olan o. O kim artık bilmiyorum. Evet. Az önceki tur çok basitti arkadaşlar. Sizce hangi videoları çek çekeyim? Lütfen bakın her videomda söyle söylüyorum artık bunu. Arkadaşlar ne istediğinizi yorumlara yazın. Ha niye beni attı? İstediğiniz her oyunu çekebilirim. Ama sadece oyunlara yaz, yani yazın yorumlarını. Yorumlar, yorumlara yazmazsanız zaten nasıl gireyim? Nasıl ben bileyim? Kendi kafama göre rastgele seçiyorum o zaman. Sesi biraz kısalım. Oha ne ışınlanma sesi diye. Arkadaşlar videoya ne istediğinizi yazın. Gerçekten çekeceğim. Fark etmez ya. İki impostor var. Bir tane yani bir turluk impostor çıkamadım ha. Arkadaşlar katil kime de benziyor biraz ha. Ama bu da görevler var. Biraz daha farklı. Elektrik odasına görev yok. Navigasyonda var. Ora nere? Oraya gidelim. Mor senin. Imposter. Ya! Ya şansa bak ayrılamıyorum. Heh. Ya şansa hala kamerayı da izleyebiliyorum hayaletken ya. Çık ya. E ben dedim bir kerelik imposter olayım. Oyun e, şey. Beni imposter yap. Karşılığında hiçbir şey vermeyeceğim. Ha Allah'ım ben ne dedim az önce? Çok mantıksız bir şey oldu ya. Mavi mi? Bir değiştireyim şu karakterleri de. Ne biçim karakter olduk ya. Yeşil. Yok sarı, ne sarısı lan? Yani renk kalabilir. Bir şapka bir bakalım ya. Ne biçim karakter olduk Allah'ım, bu ne ya? Ne bu? Ben neyi seçtim? Bir şey, adamı öyle dışınlandık, bir şey seçemedim ya. Hadi bakalım şşş diyor. Ya Crewmate iki imposter var. Bir tane crewmate'lik oldum ya. Hep crewmate, hep crewmate. Üç tur üst üste crewmate mi olur ya? Üç tur oynadık değil mi şu ana kadar? Şurada bir görev var. Burası çok yakın. Bir dakika bu görev... O niye orada duruyor? Bir dakika durun.
Hadi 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 hadi. Arkadaşlar iyi vuruyorum ha. Ya niye bu sana bastı ki, tam görevimi yapacağım andı yani. Bir dakika, birisi mi ölmüş? Aa. Faster play speed. I'm imposter. Kim imposter lan? Ne? I'm... Ya ne diyor lan bu? Pek bir şey anlamıyorum. Kime? Gusting. Gustinki. Gustinki. Gustinki kim lan? Ha, Gustinki. Burada mıymış? Vereyim. Kim vermedi? Herkes versin. Beklettirmeyin. Şu yetmiş yedi şu kakaolist. Ya kendisi bastı, kendisi vermiyor ya. Ya şu kafayı yedirttirme bize. Var, bas şu oya birisine ya. Ya gerekiyorsa bana bas, yine bas artık şunu. Allah'ım kafayı yiyeceğim. Bassana oğlum. Hah. Oha. Gustinki niye o kadar çok oy almış ya? Ama bence imposter değildi. Impostermış. Ama dersin değilmiş. Şu görevi yapabildim mi? Bir dakika, yoksa yeniden mi başlamak zorunda kalacağım? Oh, yapmışım. Bakayım. Aha şurada. Oha, navigasyonda bir görev var. Ya korkmaya başladım ya. Burada normalde çok ölüyor, ölüyorlar. Heh. Bu ne? Ya bu çok basitmiş. Hı? Lan bir bakıyor, bir ödüm kopuyor ya. Bir ödüm kopuyor. Ha, bu elektrik görevini yapıyormuş. Elektrikteki bir görevim var. Hmm, şöyle şöyle. Daha çok var ya. Bir dakika, ne oldu? Gözüm karardı, bir şey göremiyorum. Arkadaşlar ölü bulduk pembeyi. Haydi bakalım. Drunkens.
Bir dakika, herkes Drakon diyor. Drakon kim? Heh. Heh, ona verdik. Şarjım kaç benim? beş mi? beş olduğunu bilmiyordum. beşmiş. Hiç görmedim. Ben şarja takayım. Ve Drakon elendi. Oha, o kadar çok mu oy almış? Bir dakika. Vampir, pastır. Aa, vampirmiş. Harbiden vampirmiş. Nasıl görmüşler lan? Elektrikte bir görevim vardı ama. Elektriğe en kısa şuradan gideriz. Yani, değil mi? Arkadaşlar sizce vampir başka vampir kimdir? Şu siyahlıdan biraz şüpheleniyorum. Aha bak şu. Evet. O garip. La yine mi? Hadi ya. Abi ne yapıyorsunuz? Açsanıza. Ya ama dur bir artık. Bir görev yapacağım ya. Son bir görev. Hot Glitch. Bu kim ya? Niye düğmeye bastın? Public Phantom. Phantom ne lan? Imposter? Public is imposter. Imposter Public mi? Hmm, şu sondaki ilkteki. Evet bakın şu. Acaba kim? On job. Hmm, arada kaldım ya. Bu olsun. Buna çok oy veriyorlar ha. Nedenini bilmiyorum. Bana masum gibi geldi de. Hadi bakayım ona vereyim. Normalde kendi kafanıza hareket etmeniz gerekir ama ben burada kendi kafamda bir şey bulamayınca milleti dinliyoruz işte. Bu hangi dilde ya? Türkçe dili de yok ama ya. Diyeceğim de artık Among Us oynayan mı kaldı Türk'te, Türkiye'de ya? Hadi ya. Arkadaşlar sizce böyle birkaç kişilik videolar gelsin mi? Böyle birden fazla bir iki üç kişilik. Diyelim arkadaşlar Minecraft Mount tarzı videolar gelsin mi? Bence gelsin. Yani size bırakıyorum ama. Böyle yorum yazanlar önceden vardı böyle bir iki tane ama artık yazmıyorlar. Aa, Public elendi. Yoksa berabere kalıyor diyecektim. Kazandık be. Public'iymiş gerçekten. Uy, ben de uzun zamandır oynamıyormuşum. Bir tur daha oynayayım. Sadece bir tur daha. Bir tur. Bakın arkadaşlar şurada yanda kişi var da oha on beş kişi arasından onu geldi.
on tane geldi ya. Daha şimdiden on geç. Arkadaşlar önceden ben kırmızıyı kırmızı karakter olurdum ve bana hep vampir çıkardı. Şu an bir kere vampir çıkmadı ya. Bir kere vampir olayım arkadaşlar. Vampir olayım böyle bir turluk. Krevet yine ya. Yakında üçe gireceğim, en en sonunda o olacak. Scantis mi? Scantis. Bunu biliyorum. Şu ölenlerin kişilerin durumlarına bakıyor. Bir dakika, birisi mi öldü? <gasps> Birisi ölmüş. Arkadaşlar bakın. Durmuş kalbi. Yine daha bakamıyorum hala. Admin bölümünde bir şey var. Orası da çok uzaktaymış. Ben niye bu yoldan gittim ya? Bu direkten hataydı. Bir dakika, hayır şurada. Evet. İnternet görevi biraz sıkıcı bir görev. Ha, ben böyle. Bir kişi ölmüş orada. Ama kim öldürdü işte ya. Hadi ya. Hiç bakamıyor muyum şu an? Şu an bakamıyorum. Şurada bir görev daha çıktı bunu yapınca ya. Şunu da yapalım da şu görev bitsin. Ya içimden bir his ölecekmişim gibi hissettiriyor Allah'ım. Neyse. Benim aslında hislerim çok kuvvetlidir arkadaşlar. Hiç söylememişimdir de. Abi bakayım. bir, iki, üç. üç kişi, dört, beş kişi falan mı gitmiş? Yoksa üç kişi mi? üç kişi gitmiş. O iki kişinin durumu gözükmüyor çünkü. Haydi ya. Teslaft. Teslaft. Okuyayım. Ha, şu ilkteki Teslaft'ı diyorlar. O vampir mi? Teslaf is... Şimdi Teslaf'ı mı vereceğiz? Artık birisine oy vermeliyiz bence. Çünkü az kişi kaldık yani. Vampir yoksa hepimizi yani yiyecek artık. Arkadaşlar harbi çok az kişi kaldık. iki, dört, beş, beş, beş kişi. beş kişi ne? Zaten aramızda iki vampir var. üç kişi kalıyoruz yani. üç kişi mi masum aralarımızda? Bak şu Tesla mıdır nedir? Ona bir tane koyasım geliyor artık. Şu basın şu odaya basın. Kafayı yiyeceğim ya. Oh be, sonunda eğlendim. Çok iyi oldu. Vampir bile değilsen çok iyi oldu ya. Sinirimi bozdu. Bakayım vampir miymiş?
Yes! Bir vampir elendi. Tamam da arka abi Allah. Admin kısmına. Admin. Heh, tamam. Görev. Bir dakika, bunu yapacağım. Çıkart kartı. Ya şunun biraz. Heh, oldu. Hmm, bu neymiş? Ha, doğru, bu haritaydı. Ölenlerin durumuna bakayım. üç, dört. dört kişiden birisi vampir. Yani üç kişi sayılıyoruz. Bir korkuyorum ya. Stroge mi? Bu mu görev? Yok, bu değil. He, buymuş. Bunu yapınca bir görev daha çıkıyordu üstüne. Ya hayır ya, buymuş. Ya sen kim oluyorsun ya? Benim ruh, benim kılığıma girdi. Böyle bir şey var mı? Ben bilmiyordum. Var ya, sana bir musallat olurum. Bu benim. Hazmegil benim. Hazmegil benim lan. Ya bir şüphe etmiştim ama. Hala görev yapabiliyorum daha. Senin gidi var ya sen. Bunu öldürdü. Bitcoin. Vefat. Bir vampir öldü sadece. Neyse, yine beşinci levele geçtik. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Hmm, artık zaten bırakalım. Çünkü yirmi dakika oldu bence, gayet fazla. Arkadaşlar, Among Us'un devamı gelsin mi sizce? Gelmesini isteyenler like atsın. Gelmesini istemeyenler bile abone olup like atsın. Çünkü başka Brawl Stars tarzı serilerimiz var. Eski serilerimizi izletsin. Hmm, bir de şey söyleyeyim. Ee, yorumlara yazın. Hangi videoyu çekeyim sizce? Ama gerçekten yazın. Bak yazmıyorsunuz sonra hayır şu videoyu hiçbir görüntüleme almıyor, hiç beğeni almıyor, hiçbir şey olmuyor. Arkadaşlar o zaman sizin dediğinize göre yapalım. Yani toplulukta da belirteceğim artık bunu diyeceğim. İstediğiniz videoya videonun altına yorum bırakın, o yorumlarda yazın diyeceğim. O yorumlara yazınca ben göreceğim. Ondan sonra videoyu çekeceğim. Bu kadar. Bazı bunu görmeyenler, izlemeyenler varmış. Yani bence izlesinler. Eski videolarımda böyle bir şey demiyordum. O zamanlar demiyordum. Ama şu an diyorum. Bence şu an mantıklı bir fikirdeyim de aynı şekilde. Arkadaşlar bir bakın. Gerçek diyorum. İstediğiniz şey yorumlara yazın, ben çekeceğim. Tamam o zaman abone olup like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere ve bay bay.